Geometriden ilk sorumuz bir trigonometri sorusu. Bize tanjant ABC'yi 12 bölü 5 vermiş. Hemen açı yazalım. X, x dış açı 2x, ikizkenar üçgen 2x. Bize verilen tanjant 2x'in 12 bölü 5 olduğu. Hemen aklıma yarım açı üçgeni çizmek geldi. Üçgeni çizdik. X, x, 2x, karşı, komşu 13, 13 oldu. Peki bize sorulan tanjant BCA yani tanjant x. O da 12 bölü 18. 6'ya bölersek de dolayısıyla cevabımız da 2 bölü 3 olacaktır. Sinüs AFB soruluyor. Bir toplam fark sorusu. Hemen aklıma buradan dik inmek geldi. Kare olduğunu söylediği için 4, 4, her yere 4 yazdım. Burası da 6 oldu. Dolayısıyla burası da 2 oldu. Şu açıya x, bu açıya y diyorum. Bana sinüs x artı y soruluyor. Sinüs x artı y toplam farktan yapmak daha zor. O yüzden tanjanta geçelim. İlk önce bir tanjant x artı y bulalım. Tanjant x 2. Tanjant y 3 bölü 1 eksi 2 çarpı 3'ten 5 bölü eksi 5'ten eksi 1 yapacaktır. Tanjantı eksi 1 yapan açı 135. O halde bize sinüs 135 soruluyor. O da 1 bölü kök 2 yapar. ABC eşkenar üçgen, BDC ikizkenar üçgen. Bize sinüs BDC açısı verilmiş. İlk önce aklıma hemen buradan bir dik inmek geliyor. Şu açıya x diyorum, bu açıya x diyorum. Bana verilen daha doğrusu sinüs 2x'in 2 bölü kök 7 olduğu. Hemen yine bir dik üçgen çizdim. Karşı, hipotenüs. O halde burası kök 3 oldu. Tanjant 2x'in de 2 bölü kök 3 olduğunu söyleyebilirim. ABC üçgeni eşkenar üçgen olduğu için şu açıya 30 yazdım. Bana sorulan açı kotanjant 2 alfa. Alfa neresi? ABD. Yani şurası alfa. Dikkat ederseniz alfa x eksi 30 demektir. Ama bana 2 alfa soruluyor. O zaman 2 ile çarptım. 2x eksi 60. Bunu bana kotanjant soruluyor. Ben hemen bunun tanjantını bulayım. Tanjant 2x eksi 60'ı bulalım. Çünkü yukarıdan tanjant 2x'i biliyoruz zaten. Açılımı yaptık. 2 bölü kök 3 eksi tanjant 60 kök 3 bölü 1 artı x'in çarpımı 2 bölü kök 3 çarpı kök 3 olacaktır. Kök 3'ler gitti. Aşağısı 3 kaldı. Yukarıya dikkat ederseniz eksi 1 bölü kök 3. Dolayısıyla eksi 1 bölü 3 kök 3 olur. Bu bulduğumuz ne? Tanjant. Bize sorulan kotanjant olduğu için o da eksi 3 kök 3 olacağını söyleyebiliriz.
İki tane özdeş deltoid verilmiş. Hemen verilenlere bakalım. 5 kök 2'ni burasını vermiş. Aynı mantıkla burası da 5 kök 2. Hemen aklıma buradan simetri ekseni çizmek geldi. Dolayısıyla 5, 5, 5 olduğunu söyleyebilirim. G noktasının ABD üçgenin ağırlık merkezi olduğunu söylemiş. Tamam. Başka KM'yi 10 bölü 3 vermiş. O halde burası 5 bölü 3. Aynı mantıkla burası 5 bölü 3. Şimdi şuradaki üçgeni büyütelim. Orada görmeye çalışalım. Burası 5. Dikkat ederseniz burası 5 bölü 3. Benzerlik oranı 5 bölü 3'ün 5'e. Yani 1 bölü 3. O halde buna x dersem burası 2x olacaktır. Neresi? Burası x dersem tamamı 2x olacaktır. G ağırlık merkezi olduğu için de x, x bölme şansımız vardır. Aynı mantıkla bu da ağırlık merkezi olduğu için de yine burası da x olacaktır. Dolayısıyla şu GM uzunluğunu da 13 bölü 3 kaldı. Bakın oradaki dik üçgeni tekrar çizelim. Buraya 5 bölü 3 demiştim. Burası 13 bölü 3. Dolayısıyla özel üçgenden 12 bölü 3 yani 4 yaptı. Şimdi bize taralı alan soruyor. Hemen köşegenlerini çizdim. Burası 10 bölü 3. Diğer köşegeni çizdim. Diğer köşegenin de 4. 4'ten dolayı 8 olduğunu söylerim. O halde alan yazalım. 1 bölü 2 8 çarpı 10 bölü 3 olacaktır. Sadeleştirdiğimiz zaman dolayısıyla cevabımızın da 40 bölü 3 olduğunu söyleyebiliriz. CE'yi kök 6 vermiş. Şu uzunluğun tamamı kök 6. Karenin alanı 4. O halde bir kenarına 2, 2, 2 yazdım. Hemen benim aklıma diğer köşegeni çizmek geldi. AC köşegenini çiziyorum. Buranın da 2 kök 2 yaptığını söyledim. AE'yi çizersem çapı gören çevreci olduğu için burası 90 derece oldu. Bakın burada ne oldu? Şu üçgeni tekrar çizdim. Burası 2 kök 2. Burası kök 6. Pisagor'dan burası kök 2 oldu. 90'ın karşısı 2 kök 2 ise kök 2'nin gördüğü açı 30 derece. O halde 30'un gördüğü AE yayın ölçüsünde 60 derece olduğunu söyleyebiliriz. Bize E noktasının C noktasının uzaklığını 9 vermiş. Yani şurası 9. Peki burası, buranın zaten dik olduğunu biliyoruz. Pisagor'dan dolayı burası da 6 olacaktır. Şimdi burada bir benzerlik yapacağız. Ama benzerliği nasıl yapacağız? Onu bir görmeye çalışalım. Şuradaki şeklimizi bir çizelim.
Burası 90 derece. Burası 9. 3 kök 13. Burası 6. Çemberin yarıçapı zaten bana o soruluyor. Şimdi benzerlik yapacağız. Benzerliğe başlayalım. Alfa, beta, alfa ikizkenar üçgen olduğu için dikindim. O halde burası da beta oldu. İkizkenar üçgen dikindiğimiz için de 3'e 3 olduğunu söyleyebiliriz. Artık benzerliğe başlayalım. 90'ın karşısı R, 90'ın karşısı 3 kök 13. Beta'nın karşısı 3, beta'nın karşısı 9. 9 daha birbirini götürürse bizden istenen cevap da kök 13 olacaktır. Tabanı merkezi O1 ve O2 olan iki tane koni, daha doğrusu kesik koni verilmiştir. Ve bize E'den F'ye alınan uzaklık soruluyor. Hatırlarsanız bu gibi sorularda şekli açacaktık. Şekli ilk önce açmadan önce bir benzerliğimizi görmeye çalışalım. Dikkat ederseniz küçük yarıçapı 6, büyüğün yarıçapı küçük yarıçapı 2, büyüğün yarıçapı 6. Burası 16. Şuna x diyelim. 2 bölü 6 eşittir x bölü x artı 16. 1 bölü 3. Dolayısıyla x buradan 8 olacaktır. Peki formülümüz neydi? Açtığımız zamanki formül R bölü A eşittir alfa bölü 360'tı. O halde 2 bölü 8 yani 1 bölü 4 alfa bölü 360 olması için demek ki açtığımız zamanki açımızın 90 derece olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bunu bulduktan sonra şeklimizi artık açalım. Şeklimiz yaklaşık şöyle bir şekil oldu. Şimdi bizim gitmemiz gereken yer E'den F'ye. E noktasını şurası alsam F noktası tam olarak burası olacaktır. O halde benim almam gereken yol burası. Peki bunu nasıl bulacağız? Tabii ki şekli açtığımız için buranın 90 derece olduğunu zaten biliyoruz. 16, 16, 8, 8. İşte alacağımız yol belli. 8, 24, 8 kök 10. Pisagor yaparsak da bizden istenen cevabın 8 kök 10 olduğunu söyleyebiliriz. Tanjant alfayı soruyor bize. Dikkat ederseniz kare olduğunu vermiş. 10, 10, 10. Çemberin yarıçapı neresi? Çemberin yarıçapı x artı 12. Başka? Aynı mantıkla burası da yine çemberin yarıçapı olacaktır. Buna da ben yine x artı 12 diyorum. Bakın ne var burada? 10, x artı 10 ve x artı 12 diye bir özel üçgenimiz var. Buna ben 5, 12'nin 13'ün iki katı olan 10, 24, 26'yı versem dolayısıyla x'in buradan 14 olduğunu söyleyebiliriz. Yoksa Pisagor yapacağız. O halde buraya 14 yazdık. Benden istenen dik üçgeni artık bulabilirim. 14, 10. Burası alfa olsun. Tanjant alfa karşı bölü komşudan 5 bölü 7 olacaktır cevabımız.
Dik koordinat düzleminde AB kenarı x ekseni üzerinde bir kare. Hemen çizelim kareyi. Şöyle bir karemiz var. Ve köşegenlerin kesim noktasında 7,1 demiş. Aklıma hemen dikinmek geldi. 1, 1, 1. O halde şuraya da 6 kaldı. Demek ki karenin bir kenarı 2'ymiş. Karenin D köşesine, D köşesi en uzak köşesini C diye vermiş zaten. A, B, C, D. D köşesine ve orijine eşit uzaklıkta olan D, Y ekseni üzerinde bir E noktası var. Şu E noktasını şurada alalım. Bunun özelliği hem D'ye hem de orijine eşit uzaklıkta olacaktır. Yine benim aklıma hemen dikinmek geldi buradan. Şuradan dikimizi indik. 2, 6, x dersem şurası x artı 2 oldu. Dikkat ederseniz bu 6, 8, 10 üçgeni. Eğer x'e 8 verirsem benden iyisinden bulur. Peki bize sorulan ne? O, D, E üçgeni. Tabanımız 10. Yükseklik 6 bölü 2'den dolayısıyla cevabımızın da 30 olduğunu söyleyebiliriz. Dik koordinat düzleminde iki tane doğru verilmiş. OC'ye M diyorum. BO 2M olsun. Eğimler toplama. İlk önce M1'i bulalım. Formülümüzü hatırlayalım. Y'lerin farkı bölü x'lerin farkı. Tabii ki C noktasının koordinatlarını yazıyorum. 0'a eksi m. B noktasının koordinatlarını yazdım. 0'a 2m. Yazalım. Y'lerin farkı bölü x'lerin farkı. 2 artı m bölü 4 artı M2'nin eğimini yazalım. Yine aynı şekilde y'lerin farkı bölü x'lerin farkından 2 eksi 2m bölü 4 eşit olmalı 1 bölü 4'e. Yani 4 eksi m bölü 4 eşittir 1 bölü 4 ise dolayısıyla benden istenen m 3 olacaktır. Yani şurası 3, şurası da 6 oldu. Bana sorulan D1, D2 ve x ekseni arasındaki kalan bölgenin alanı. Şu, şu ve bize bu alan soruluyor. Hemen buradan dikimek aklıma geldi. X'i 4. Tabanımızın zaten 9 olduğunu görmüştük. Dolayısıyla benden istenen alan 9 çarpı 4 bölü 2'den 18 olacaktır. Yine bir doğru verilmiş, bir de kare verilmiş. B köşesi x eşittir 6 doğrusunun üzerindeymiş. Yani şuranın 6 olduğunu söylüyorum. Ve bu doğrunun eğimi 2 bölü 3. Yani tanjantının 2 bölü 3 olduğunu söyleyeceğim. Bu alfa. Başka hangi açı alfa? Şuradaki yamuğun alanını verdiği için oradan gittiğimiz için şuradan dikiniyorum. Burası 6. Şuna A diyorum. 2 bölü 3 karşı bölü komşudan. Dolayısıyla A buradan 4 yaptı. Yani şuraya 4 yazdım. X, X. Bana O, B, E, F yamuğun alanını vermiş. Alt taban artı üst taban.
2x artı 4 çarpı yükseklik bölü 2'nin 48 olmasını istiyor. 16. Dolayısıyla x buradan 6 yapacaktır. O halde şuraya tekrar yazıp 6 yazdık. Aynı şekilde burası da 6 idi. Burası da 6. Buranın 4 olduğunu söylemiştim. Bir benzerlik daha yapalım. Buraya da k diyorum. 6 bölü k. Yine tanjantı uyguladım. 2 bölü 3. Dolayısıyla k'nın da 9 olduğunu söylerim. Yani karenin bir kenarı 15. Aynı mantıkla karenin bir kenarı 15. Dolayısıyla benden istenen CE uzunluğunun da 5 yaptığını söyleyebiliriz. D doğrusunun orijine en yakın noktası. Yani dik. Bize bu noktanın koordinatları soruyor. İlk önce şuradan başlayalım. 5, 10, Pisagor yaptım. 5 kök 5. Alan yazdım. 5 çarpı 10 eşittir 5 kök 5 çarpı h. Dolayısıyla h buradan 2 kök 5 olacaktır. Şeklimizi şurada tekrar çizip üzerinde görmeye çalışalım. Burası 5, burası 10, burasının 2 kök 5 olduğunu, aynı şekilde Pisagor'dan kök 5 ve buranın da 4 kök 5 olduğunu söyledim. Bana hala bu noktanın koordinatları soruyor. O zaman dikindim. Yine buradan yine Pisagorları veya Öklitleri yapacak olursan da bakalım burası ne oluyor. Pisagorları yaparsak burası 1, burası 4, şurası 2, burası 2, 4, burası da aynı şekilde 8 olacaktır. O halde A noktasının koordinatlarını artık bulmuş olduk. A noktasının koordinatları eksi 2,4 olacaktır. Bir birim sağa 1 ekledim, eksi 1 oldu. 2 birim yukarıya 2 birim ekledim, 6. O halde eksi 1,6 noktasını bulmuş oldum. Ve bunu bir de orijin etrafında saat yönünde 90 derece döndürelim. B noktasını şu şekilde döndürürsek, hatırlarsak burada koordinatlar değişiyordu. İşareti de hangi bölge olduğumuza göre bakacaktık. C noktasını koordinatlar değiştiği için 6,1, birinci bölgede olduğu için x de pozitiftir. Koordinatlar toplamı da dolayısıyla cevap da 7 yapacaktır. Yine bize G ağırlık merkezini vermiş. Karenin köşegenlerin kesim noktası. Hemen dikindim. X'i 3K, Y'si K. K, K, burası da K. O halde buraya da 2K oldu. Karenin bir kenarında 2K olduğunu söyledim. D noktasının koordinatlarına dikkat edelim. 2K'ya 2K. Peki bu neredeymiş? Bu D noktasının doğrunun üzerindeymiş. Yani denklemi sağlar. Yazıyorum. 4K artı 2K eşittir 18. 6K 18 ise dolayısıyla K buradan 3 yaptı. Karenin bir kenarı 6. Dolayısıyla bizden istenen karenin alanı da 36 yapacaktır.